Kahramanmaraş'ta yanlış kan verilen hasta hayatını kaybetti. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde. Hastanede kendisine yanlış kan verilen altmış yedi yaşındaki Gülseren Alkaya'nın ölümüne ilişkin açılan davada karar çıktı.
Annemi Elbistan Devlet Hastanesi'ne götürdüm. Grip olmuştu. Üç gün annemi de yatırdılar. Şeker hastası da aynı zamanda. Üçüncü günün sonunda annemin taburcu olacağını, sabahleyin götürebileceğimi söylediler. Öğleden sonra dedi kan vereceğiz. Kandan sonra götürebilirsin. Kan düşmüş dediler. Öğleden sonra bana bir telefon geldi ki ne hastaneye gelebilir misin diye. Güvenlikçi bir arkadaşım aradı beni. Ben de oraya geldiğimde herhalde dedim annem taburcu ettiler. Annemin öldüğünü söylediler. Normal ölüm olduğunu, kalp krizi geçirdiğini söylediler. Hastanede çalışanın bir tanesi emniyeti arayarak burada bir Gülsen Alkaya hakkında yanlış kan verildiğini, hastanın yanlış kandan öldüğünü, vicdan azabı çektiğini söylüyor. Bu ihbarın yüzünden savcılık soruşturma başlatıyor. Bir hemşirenin benim anneme yanlış kan vermesi sonucunda öldüğünü savcılık soruşturma sonucunda ortaya çıkıyor. Sağlık Bakanlığı'na biz dava açtık. Mahkeme maalesef tazminat olarak iki yüz kırk bin liraya hükmetti. Yani bir insanın değeri, benim annemin canı iki yüz kırk bin liraymış.